Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. New York Times, yemekte Erdoğan'la Miçotakis arasında tartışma yaşandı. New York Times gazetesi, Prag'daki zirve sonrası verilen yemekte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Miçotakis arasında tansiyonun yükseldiğini iddia etti. Erdoğan, daha önce de ortaya atılan bu tartışma iddiaları için o seviyeye düşmem demişti. Gazetede yer alan haberde, Miçotakis'in 44 Avrupalı lidere hitap ettiği ve Türkiye'yi suçladığı esnada Erdoğan'ın araya girdiği öne sürüldü. İsmi belirtilmeyen bir Avrupalı diplomat ve orada bulunan iki üst düzey Avrupalı yetkili, Erdoğan'ın odadan çıkmadan önce Miçotakis'e Doğu Akdeniz ve Ege'deki anlaşmazlıkları çözme konusunda samimiyetsizlikle ve Avrupa Birliği'ni de Yunanistan'la Güney Kıbrıs'tan taraf olmakla suçladığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Prag dönüşü İstanbul'da yaptığı açıklamada, Prag'daki liderler zirvesinde Miçotakis'le tartıştığı yönündeki iddialara ilişkin, "Dün Prag'daydınız, liderlerle görüştünüz. Yunan medyasında birkaç iddia ortaya atıldı. Akşam yemeğinde Miçotakis'le Erdoğan tartışma yaşadı diye haberler geçildi. Böyle bir şey yaşandı mı sorusuna, ben de böyle bir yüz görüyor musun? Bir defa protokol kaidelerini bilmeyen bir adam, kendisinin orada konuşması programda olmamasına rağmen ben ana konuşmacılardan bir tanesiydim. Konuşmamı yaptım, masama geçtim. O da kimden nasıl izin aldı bilmiyorum. Oradan çıktı, bana cevap yetiştirmeye kalktı. Onun cevabına ben cevap mı vereyim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi? Sadece onun orada birkaç kelamını dinleyerek yetindim. Doğru dürüst kimse de alkışlamadı şeklinde cevap vermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.